İşte bu zor şartlar altında bizler görevimizi yaparken Ankara'daki 3-4 bürokrat ortalığı karıştırmak adına amaçları neyse artık bunu bilmiyoruz tabii ki. Sayın Sağlık Bakanı, Devlet Başkanı'nı kandırarak aile hekimlerine para veriyoruz diye her gün açıklama yaparak bir kuruş vermeyerek üstüne de hatta paramızı keserek yalan söylemişlerdi. Almadığımız ve asla almayacağımız ücretleri de içeren, yerine getirilemez şartlarla dolu ağır cezalar içeren baskı ve zulüm yönetmeliğini çıkarmışlardı. Mazeretli dahi olsanız 5 gün nöbete gelmezseniz sözleşmeniz feshedilmektedir. Allah esirgesin, kaza geçirseniz, hastalansanız, ameliyat olsanız sözleşme akdiniz fesh olmaktadır. Yıllardır aile hekimliği adına maliyeden parayı almakta, bunu Sağlık Bakanlığı'nın diğer kaynaklarına ve kendi ceplerine aktarmaktadırlar. Bunu da adet haline getirmişlerdir. Yeter artık. Aile hekimliği birilerine ait personelin parasını devletten almaktadır. Maliye parayı Sağlık Bakanlığı'na aktarıyor ama biz aile sağlığı elemanları %20 bugün ülkede eksik çalışıyoruz. Bu paraya insan istihdam etmiyorlar. Bu paranın nereye gittiği de Sağlık Bakanlığı bütçesinde belli değildir. Son yönetmelikte zaten açlık sınırında çalışmakta olan, pandemi ve diğer iş yükü altında ezilen aile sağlığı çalışanlarının maaşlarından 500 lira, aile hekimlerinin maaşlarından 1500 lira kesmişlerdir. Bu ve bunun gibi birçok baskı içeren yönetmeliği kabul etmiyoruz. Ve Sayın ve Bakan ve Bakan Yardımcısının da son anda fark ettiği gibi maaşımızdan kesintiyi düzeltmeye çalıştılar ama Ankara'daki yalan şebekesi bakanlıkla bizi hiç istemememize rağmen karşı karşıya getirmiştir. Zulüm ve baskı yönetmeliği kalkana kadar mücadelemiz sürecektir.